Sizin mutfakta leğen mi var?
Oyuncak ayı. Peki başka? Tamam. Ha? İbrik.
İbrik.
Dolap örtüsü. Televizyon.
Bebek bezi.
Bebek bezi. Bebek bezi çıkış noktamız oldu.
Ama yarışmayı satıyorsunuz.
Ama doğru.
Fox T V'de hafta içi her gün saat dokuzda Bebek Bezi isimli programda <laughs> bundan sonra.
Peki çıkış noktamız bebek bezi. Dilek, halkımızın ne istediğini biliyorsun değil mi?
Ee, e, e, Biliyorum ama.
Ben de, tamam. Ben babası olarak halledeceğim.
Evet, burada da açıklayalım, Ayhan benim babam.
Evet.
Hep beraber sayıyoruz. Üç, iki, bir.
Cihan, bir sorunumuz var tatlım.
Ne kız?
Senin arkadaşın Selim var ya.
Evet.
Her seferinde bir bahaneyle eve geliyor. Bence borç para isteyecek. Sabah bebek bezi isteyerek geldi. Öğlen leğen. Vallahi ben bilmiyorum. Eğer Selim'se dediğim şey doğru.
Cihan değil miydi ya?
Cihan sensin hayatım, Kafayı karıştırdın.
Ha, benim. Oo Selim.
Cihan'cığım merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz Selim. Aa, biz de tam- Bak ne güzel söylediniz.
Gecenin bu vaktinde sizleri rahatsız ediyorum.
Gecenin bu
Var?
Gecenin bu vaktinde
saatinde Selim.
Hey Selim.
Ee, Cihan'cığım ya.
Sevgili Selim. Efendim.
Ee, kaldırım taşı var mı?
Kaldırım taşı.
Evet. Kaldırım taşınız var mı?
Selim, sen şu ağzındaki baklayı çıkarsan da.
Ağzımdaki baklayı mı çıkartayım?
Hey!
Selim.
Ama bakla diyor, ağız diyor. Ne yapayım, ben de insanım.
Ne istiyorsun?
Cihan, sana bu adama yüz verme demiştim.
Baklayı çıkartayım mı? Cihan'cığım.
Hayır. No.
Şimdi sizce hangi türde devam edelim?
Erotik.
<laughs> Efendim? Ne?
Sessiz sinema.
Sessiz sinema. <laughs> Güzel, sessiz sinema.
Bak borç para istiyor.
Mah alırsın. Evde hiçbir şey yolunda gitmemektedir.
Bana garip garip bakıyor Cihan.
Yanlış anladın.
Neyi?
Bakışı.
Şaşırırlar.
Evet. Evet. Arabesk mafya. İlginç. Şey, Şenköy'e yazdı.
Su altında hip hop yapan e, balıklar.
Hip hop balıklar.
Evet. Peki başka <laughs> balıklar bir de.
Altında hip yapan balık.
Uzak Doğu sanatı.
Evet.
Dramatik aksiyon.
Çok güzel, başka?
Hacivat Karagöz.
Hayda, başka? Diye bir tür var diyorsun. Altına.
Osman Tan çok böyle kalamayacağım.
Dur ben bir su içeyim.
Komedi mezdeke türünde.
Güzel.
Güzel güzel, evet.
Evet.
Komedi mezdeke.
Komedi mezdeke.
Evet.
Evet. Bir
Komedi mezdeke başlıyoruz.
Line ya hava. Çıktık çıktık çıktık. Ellerine ya hava. Tıkırık tık tıkırık tık. Bak. Cemal. Sana demedim mi?
Dedim.
Bir fıkra anlatayım mı?
Kaldırım taşı yok evimizde. Ne istiyorsun gecenin bu vaktinde? Ne istiyorsun, niyetini açık söyle. Söyle. Söyle.
Ayva yaham. Yaham. Ayva yaham.
Abi.
Yaham.
Ne istiyorsun?
Devam ediyor filmimiz, hangi türde devam etsin? Poli- politik romantizm.
Politik romantizm.
Efendim? Komedi kung fu, başka? Acıklı fantazi.
Şeytan çarpması.
Şeytan çarpması.
Şeytan çarpması ne be? Aa falan diyor. Bir çarpması.
Western.
Başka, daha yaratıcı.
Gerilim fantastik.
Gerilim fantastik, evet. Tamam, başka?
U F O.
Erotik karate mi?
Güzel, güzel.
Bak Osman Tan.
on ikiyi geçti. Saat ikiye geliyor.
Osman Tan yaparız.
Saat... <laughs>
Yaparız.
Sorumlusu sen olursun.
Bize söyleneni yaparız.
Bir şey söyleyeceğim. Benim çok davam var. Ben kabul ediyorum <laughs> sorumluluğu. Radyodan dolayı.
Davayı Nihat Bey açıyorsunuz.
Erotizmi siz yaşıyorsunuz. Peki. <laughs> Sen de katılmak ister misin?
Yok, ben yalnızca sorumluluğu alıyorum üstüme.
Yok artık daha neler.
Erotik komedi ne karate?
Evet.
Erotik ka- karate ama lütfen yani hani.
Ya nasıl insansın sen?
Daha çok daha çok karate kısmına ağırlık verin. Hep beraber sayıyoruz. üç, iki, bir.
Cihan! Erkeğim! Selim! Selim! Çıkar mı çıkanı ve ne istediğini söyle yoksa...
Çıkarmasın.
Mımçıka zaten ortada. Mımçıka ortada bir saattir.
Lan sen kaldırım taşı istemiyor muydun?
Benim asıl niyetim senin hatun.
Ben yanlış anlamışım Cihan, ver gitsin beni.
Dur! Üzerime rahat bir şeyler giyeceğim.
Hadi gevşe de gel. Gevşeyip gel.
Aa!
Kopçamı açar mısın?
Dur! Bu jartiyer kuşak!
Aa! Korkarım o jartiyerden.
Bence de korkar.
Lütfen yapma! Benim kocam korse kuşak! Lütfen!
Korkma sen.
So good.